Bu benim son çıkardığım Emeklilik ve Kariyer. Bu Türkiye'de ilk olan bir kitap.
Trakya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Yeliz Yeşil, Emeklilikte Kariyer ve Aktif Yaşlanma ve Emeklilik Sonrası Yaşam İçin Öneriler isimli kitabında EYT kapsamında erken emekli olanlara aktif yaşlanma stratejilerini anlattı.
Burada öncelikle gördüğünüz üzere görselleri içeriyor kitabım ve aynı zamanda yabancı kaynaklardan çok faydalandım. Aynı zamanda EYT'lerde çok arttığı için son zamanlarda insanların aktif yaşlanma stratejisine daha bağlı olması gerektiğini savunuyorum.
Bugüne kadar çıkardığı kitapları sayesinde birçok ödüle layık görülen Doçent Doktor Yeliz Yeşil, son çıkardığı genç emeklilere yönelik aktif yaşlanma stratejilerini içeren kitabının aynı zamanda Türkiye'de bir ilk olduğunu söyledi.
İçindekilere bakıldığı vakit kariyer, EYT, aktif yaşlanma stratejisi, geleceğe yönelik öneriler, emek süreci nasıl olmalı vesaire. Ben kısaca şu an aktif yaşlanmadan ve Türkiye'de emekli sürecinden vesaire bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bu alanda kitap olmadığı için yani yabancı kaynaklardan faydalandım. İnsanlar Türkiye'de yani yaşlılık kaçınılmaz bir süreç fakat emekli olduktan sonra genelde işte kahvelerde veya günlerde tamamen pasif bir yaşama dönüyorlar. Fakat insanlar özellikle çalışırken elde ettiği bilgileri gençlere aktarması, danışmanlık yapması, gönüllü faaliyette bulunması vesaire gibi unsurlar hem onların zihnen, bedenen aktif kalmasını sağlamakta. Zaten son dönemlerde yaş nüfus Türkiye'de çok fazla arttı. 2024 yılı özellikle yaşlılara göre emeklilik yılı olarak kabul edildi. Buna yönelik olarak Yaşlı Hakları Ulusal Eylem Planı, Aktif Yaşlanma Stratejisi Belgesi, son 10 yılda çalışmalar giderek arttı. Öncelikle aktif yaşlanma, sağlıklı yaşlanma, sadece bedenen ve fiziki olarak değil, zihnen de aktif yaşlanma. Bu tabii bizi birçok hastalıktan da koruyacaktır. Özellikle aktif yaşlanma derken potansiyelini gerçekleştirmeye çalışma, kendini gerçekleştirmeye çalışma, hayattan kopmama, özellikle part-time iş varsa yapma. Sonuçta insanlar emekliliği, özellikle EYT'de çok atıyorum 45, 46, 47'lerde emekli olanlar oldu. İçine kapanmama, yani toplumdan kopmama, insana birçok şey kazandıracaktır birey olarak. Hayat boyu öğrenme var bildiğimiz üzere, sürekli öğrenme. Aynı zamanda gümüş ekonomi de söz konusu. Özellikle ben bu kitabı o yüzden gümüş renk olarak seçtim. Doğal olarak tabii ki teknolojik gelişmeler sonucu da çoğu hastalıklar bertaraf edildiği için insanlar uzun vadede daha uzun yaşam sürelerine sahip oluyorlar. Düşünsenize bir 45 yaşında emekli olan var. Benim kardeşim 44 yaşında emekli oldu EYT ile. Geri kalan diyelim 90 yaşına kadar yaşayacaksan ne yapacaksın? Sadece oturup ellerini şöyle parmaklarını çevirip öyle bekleyecek misin? O yüzden uzun vadede kendimize emeklilik planı da çizmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tamam, maddi olarak belki ihtiyacın olmayabilir Ama zihnen de aktif kalmanın çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Zaten burada detaylı olarak önerileri verdim. Hayat sizin hayatınız. Sonuçta hepimiz bir gün ölüp gideceğiz ama bu yaşlılık sürecini aktif yaşamak ve topluma katkıda bulunmaya devam etmek aynı zamanda sizi motive, mutlu da edecek.